Nereye gidiyorsun? Emir. Dışarı niye çıktın sen? Nereye gidiyorsun? Nereye? E, Emir.
Baba buraya çık.
Hayır gel gel hadi sür. Emir. Eymen. Eymen. Ali Eymen bekle, kardeş kaldı geride. Ali Eymen. Ali Eymen. Lütfen. Ali Eymen kardeşin kaldı. Kardeşin geride kaldı. La oğlum. Şşt. Bak kardeşin kaldı geride. Bak kardeş ta nerede kaldı? Nasıl yapacağız şimdi?
Emir hadi gel, ben duruyorum.
Kardeşin ya düşerse şimdi bir şey olursa?
Emir hızlı ol. Emir çabuk hızlı ol. Artık kardeşim varsa ben de bunun gibi olsaydım.
Bak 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 kardeşi indi bisikletinde nasıl sürüyor ya zavallı.
Hayır hayır. Bu küçük adam. Kardeşim gel gel. Sana bir şey soracağım. Gel sana bir şey soracağım. Gel tamam mı? Gel. Bak sana bir şey soracağım. Değiştirmesek daha iyi olur değil mi?
Değiştirelim mi? Bak abi diyor ki değiştirelim mi?
Hayır hayır hayır.
Değiştirecek misiniz?
Hayır. Emir, Emir hadi sen git git git.
Ama Emir sen süremiyorsun bisikleti.
Emir sen git git.
Emir. Yavaş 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 yavaş. Evet Emir önden gidiyor. Emir bu yarışı kazanacak.
Aa, Ali Eymen öne geçti. Ali Eymen öne geçti. Emir suyun içine girdi. Emir suyun içine. Ve suyun içinden çıktı Emir ve vurdu. Kaza oldu. Arkadan vurdu. Yavaş yavaş.
Oo.
Tamam, dönün bu tarafa. Dön. Hayır, dönüyorsun, dönüyorsun. Emir dönüyorsun. Emir dönün. Hadi dön diğer tarafa Ali Eymen. Diğer tarafa dönün. Hadi dönsene. Şu tarafa dönün. Hadi. Hadi dönüyoruz. Hadi suyun içinden yine gidelim hadi.
Hayır.
Hadi.
Ne?
Hadi diğer tarafa. Geriye tak.
Ne?
Geriye tak. Bak şunu şey yapınca geriye bağlanıyor. Ha.
Hayır. Parka gideceğim.
Oğlum park yok bak, burası kapandı hep.
Eve mi gideyim?
Yo yo böyle gezeceğiz hadi. Evet, Emir dönüyor.
Sen bana nasıl?
Emir önde gidiyor Emir.
Suyun içine gireceğim.
Emir suyun içine girme.
Yok sorun ne?
Aa, Emir suyun içine girdi. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağım?
Aa, Emir ne yapacağız şimdi Emir?
Yok
Yıkansın mı? Bisikletin kirlenmiş mi?
Yok.
Hayır inme inme, ayağını ıslanır senin. Emir indi bisikletinden. Şimdi bisikletini kurtarmaya çalışacak. Evet hadi bisikleti kurtaralım.
Yok.
E, nasıl edeceğiz? Evet, Emir kurtarıyor bisikletini ve kurtardı. Kurtardın. Eymen. Abiyi bekliyorsun, kardeşini bekliyorsun. Eymen.
Burada da su var.
Eymen.
Burada da su var.
Su mu var burada da? Hadi geçelim sudan. Geç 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 geç. Evet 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 evet. Kurtardın, hadi kurtardın, tamam. Aa, boş dönüyor. Aa. Hah. Emir. Eymen. Eymen. Uhu, Emir sürüyor bisikletini. Kim tutar Emir'i şimdi? Ağabeye yetişecek. Uhu. Kim tutar? Aa, suyun içine girdi Emir bir daha. Çıktı sudan. Eymen.
Uy, uy, uy.
Aa, zile de basıyor. Abi girdi bahçenin içine, hadi. Uf. Yoruldu baba. Hayır, suyun içine girme. Suyun içine girme dedim sana.
Aa, köpük köpük. Baba köpük köpük.
Eymen bu tarafa gel. Hadi sür, hadi sür.
Baba dur.
Abi gitti. Hadi bakalım. Heh, aferin oğluma.
Hemen parka gitti, eve gitmedi. Baba bunu buraya tutsana.
Emir, Eymen. Gel bu tarafa.
Alimen. Buraya.
Abi gitti. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ha, yavaş düşersin.
Hayır burada.
Geliyor.
Gel gel gel.
Aleymen sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum sen ne yapıyorsun? Hayır, düşersin şimdi. Hey. Eve mi gidiyorsun Emir? Aleymen. Eve mi gideceksin? Hayır hayır Emir, sen oraya koyma Emir. Emir.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Arabanın aküsü mü bitti? Bas bakalım. Bas.
Diyorum.
Tamam, geri gitsin, geri gitsin. Geri gitsin. Yavaş yavaş.
Düştüm takılmadı.
Arabayı kırdın mı?
Çoğunun abi, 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 abi.
Heh. Şuna bastın mı hızlı gitsin.
Ne?
Şuna bas hızlı gitsin. Şuna şuna.
Ne?
Heh. Emir sen ne yapıyorsun? Yavaş yavaş. Eve mi gidelim? O zaman niye getirdin bisikleti buraya? Ali Emir gelme buradan. Gittin aşağı iniyoruz.
Bunu böyle salladım.
Ama düşersin oradan sen.
Ya da bunu böyle düşüreceğim. Ya da bunu düşüreyim.
Hayır düşürme, bisikletin kırılır. Hayır kırılır. Bak kırılır, ben sana dedim. Kırılırsa bir daha bisiklet almam sana bak.
Tamam. Nereden düşeyim?
Buradan buradan yavaş tut gel. Dur ben tutayım dur. Bırak sen, bırak orayı.
Ya ben de bir
Ama tutamazsın sen, hızlı gelir. Bak gördün mü? Heh. Ne yapacağız şimdi? Heh? Ne yapacağız? Heh. Ne yapacağız?
Ama
Eee kapısı vurdu. Heh. Geriye çek. Geriye çıksana oğlum.
ben
Heh. Hadi sür tarafa.
Yavaş Melisa. Hadi Melisa. Hayır hayır hayır. Şuradan. Şuradan.
Önüne bakıyorsun.
ama biz çiçekler güzel.
Tamam.
Yeter mi? Eve gidelim mi? Eymen eve gidelim mi? Eve gidelim mi? Eve gidelim artık. Eve gidelim mi?
Ne?
Buradan arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun? Ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar bak on Oo dedi.
Ha.
Ben bunun babam için aldım. Arabamı
Çıkartma çıkartma, bir daha çalışmaz.
arabamın çarptı, çarptı, çarptı. Şimdi
Aa, Emir parka gitmiş ya. Emir parkta şimdi aa, kaydıraktan kayıyor. Emir kaydıraktan kayıyor. Hadi.
dur baba bak, bu benim anahtarım, tamam mı? Şunu kapatayım, şunu da geri.
Bak Emir kaydıraktan kayıyor.
Ulan ne saklamış arabam? Neyse bineyim. Şöyle kemerime tok.
Sen kemerini de hiç takmadın ya. İnsan arabaya bindiği zaman ilk önce kemerini bağlar, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Hadi bakalım kemerimizi de bağlayalım.
Öyle mi? Öyle mi baba?
Ha, ha öyle, aferin. Yardım edeyim. Bağladık. Hadi arabayı götürelim şeyin oraya. Ondan sonra gelelim e, parkta oyun oynayalım biraz, tamam mı?
Ayağınla yere it. Musa ayağınla yere it. İt ayağınla.
Emir düşersin ha, sıkı tutun. Kaydıraktan kay, tamam mı babam?